Merhabalar arkadaşlar. Biraz önce marketten geldim. Ciğer aldım. Şimdi bir ciğer beslemesi yapalım hayvanlara. Biraz da ayırdım tabii başka kediler için. Ariana sen nerede yiyeceksin? Eriş. Siz gelin burada yiyin oğlum. Heh. Tamam dur, Ariana orada yesin. Gel. Gidiş, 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 gidiş. Gidiş, gidiş, gidiş. Gidiş, gidiş, gidiş. Hı. Sen de orada ye. Toplam 4 kilo aldım. Gel, lastiğim gel. Lastik kız tabi buradaydı önceden. Yedi o. Arthur da aynı şekilde. Kıtı kız. Gel buraya gel. Kaçtı hemen. Şu anda içeride bekleyen bayağı bir kedi var. Birazcık bunlara verelim. Tadına baksınlar. Edi tamam. Ariana da tamam. Behlül de tamam. Onlar biraz atıştırsınlar. Karışma. Edi'ninkine karışma. Kıtık. Kıtı. Çok mu acıktın sen? Neyse o orada yesin. Biraz daha bunların önüne atayım ben. Çünkü şurada büyük parçalar var. Bazılarını elle didikledim. Tamam, ona yeter. Saraya tamam. Buna öncesinde aslında vermiştim. Komodo ejderine. Şöyle bir parça daha atalım. Yeter. Şimdi kim kaldı? Dur oğlum dur. Dur, yalakalık yapma. Şu parçayı da görünüyor mu? Nerede bu? Şunu da. Gel gel. Hemen alsın. Ya. Neyse o kaptı. Saftirik saftirik. O zaman ne yapacağız? Bir parça daha vereceğiz. Tavuk da bir taraftan bekliyor. Berduş gel. Berduş kıza vereceğiz. Berduş, Berduş, Berduş. Berduş. Çabuk. Ya lanet olsun. Yine komodo ejderi yedi. Kontrollü vermem lazım. Yoksa kalmayacak. Yetmeyecek. İçeride bir sürü kedi var. Kaçıyor işte o kaçtığı için. İşte böyle. O yüzden ben genelde video çekmiyorum arkadaşlar. Şu an çünkü kontrollü vermem lazım. Ha bunu da sen ye. Hadi ye. Bir parça daha ye. Ediş gel. Ediş gel. Ediş gel. Birazdan içeride çekim yapacağız. Yiyenler de dışarıda kalacaklar. Ha, kokuyu almış miyavlıyor Berduş kız. Şu anda burada olmayan kediler de var tabi. Berduş, Berduş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu üçüncü oldu. Komodo ejderi oradaymış, fark etmedim. Yine kaptı. 3 parça yedi. Öncesinde de yemişti. Ha bak miyavlıyor işte. Bir an önce dedim aradan çıkarayım. O komodo ejderi de ele gelmeyen bir kedi. Maalesef içeriye de koyamıyoruz. Aynı şekilde Berduş da öyle. Sarıya birazdan bir parça daha verelim. Ya ben şimdi şuna nasıl vereceğim? Ben anlamadım ki. Yanına yaklaşacağım. 50 metre kaçacak. Gel. Neyse verdik. Tabii biraz toprağa bulaştı ama yapacak bir şey yok. Doğasında var, yesin. Ariana. Sen yedin mi kızım? Ariana yemiş. Behlül sen ne yaptın Behlül? Aa şu hamile kedi gelmiş. Dur ona da hamile diyorum ya. Doğum yapan kedi. Dur kızım dur. Şöyle büyük bir parça onu ayarlayalım. Komodo ejderi var ya. Heh, tamam o yedi. Şimdi şu küçük parçalardan da biraz atalım bunların önüne. İçeride kediler var çünkü bekliyorlar. Onlara da vereceğiz. Sarı, sarı. Ariana sen de ye kızım. Hadi çabuk. Komodo ejderi. Hepsini sen yedin lan. Neyse pişme suyu da var dediğim gibi pişme suyu da veririz. Şimdi buradakiler bir dursun. Edi. Alışım. Ediş gel, ediş, ediş. Bunları dışarıya çıkaracağım ben. Tekrar videoya devam edeceğiz. Ya kız sen yine geldin kıtık. Kıtık kız, kıtık kız. Hiç doymuyorsun sen kıtık. Gerçi ne yapsın zavallı bu kadar 4 kilo ciğer. Yetmiyor ki. 350 lira da para verdim. 25 lira tabii şeyin parasıydı. Şu tüyleri çekmek için koli bandı aldım. 325 lira falan da bunlar tuttu. Bak bak bak. Tırnak geçiriyor. Şimdi ben bu videoyu burada keseyim. Tekrar devam edelim. Bir kontrol altına alayım bunları. Kızım o soğuk su, soğuk su. İçinde yağ var ya. Yiğido. İlk serptiğimde tabii hemen Yiğido. Tırnak, mırnak ne varsa girişti. Hırlıyordu yine. Şu anda tek başına yediği için sakin sessiz.
Videoya hemen başlamadım. Önce biraz ellerimi falan sildim. Daha sonradan açtım. Boncuk, Overix. Büyük bir parça kapmışsın. Cingöz şu anda odada arkadaşlar. Ona ayrı tabakta koydum. Fazla koydum. Yiyor kapının arkasında hemen. Pencereyi de kapattım. Başka bir kedi gelmesin diye. Eva kızım. Gülizar kızım. Çita. Kızım. Şu an burada hangi kediler var? Çakır yiyor. Edi'nin annesi. Bunlar üçü zaten kardeşler. Şunlar. Oscar, Neco, Yiğido, Fadik, Artu tepede karnını doyurdu. Yatıyor şu an. Boncuk. Boncuk'un kardeşlerinden biri eksik. Zeyna. Üç tanesi burada. Şu an Zeyna yok. Zeyna'ya da ayıracağız. Bıdık'a ayıracağız. Yakışıklı'ya ayıracağız. Bahadır'a ayıracağız. Bayan Mickey'e ayıracağız. Maalesef henüz gelmedi sarı olan. Şimdilik piyasada yok. Başka var mı? Yine aklıma gelmiyor. Gelenler bunlar. Tabii ciğeri de her kedi yemiyor maalesef. Onlardan biri de Çita. Kuru mama yiyor gördüğünüz gibi.
Barış'ım, çakırım, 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 çakırım. Ya siz ne yapıyorsunuz? Çocuklar.
Arthur. Yedin mi? Karnını doyurdun tabii. Üç kağıtçı.
Yiğiduş, yiğiduş, yiğiduş.
Kızım. Boncuk. Sen daha yeme oğlum. Dün de bir sürü yoğurt yedin. Yeter sana. Çakır kovadakileri yiyor şu an. Geçenki ciğere denk gelmemişti aslında. Yesin biraz. Şu an olanlar bunlar arkadaşlar. Ya şu sarı tabakları görüyorsunuz. Biraz ayırdım pişmişten. Biraz da çiğdem var. Şimdi ne yapalım? Kaşık içinde mi? Evet, kaşık içinde.
Boncuk hiç eksik olma oğlum, boş ver, eksik olma sen. Hemen atla. Hemen atla.
Dur birazcık.
Şeye vereceğiz. Çakır'a vereceğiz.
Çakır'ım gel. Yiğido sana da vereceğim oğlum, tamam. Heh.
Hadi ye Çakır, bir parça daha ye oğlum.
Oo. Düştün yere sen. Yiğido. Gel bakalım, gel Yiğido.
Yiğido gel Yiğido. Yalakalık yapıyorsun değil mi? Sabah da yalakalık yapıyordun.
Yiğidoş, Yiğidoş, Yiğidoş. Koş oğlum, koş, koş, koş. Hadi oğlum ye.
Eva ye, hadi ye. Bir taraftan çekip bir taraftan da yiyecek vermek zor oluyor gerçekten. Oscar, yediniz mi?
Siz yavrusunuz oğlum. Gelişime ihtiyacınız var. Heh. Hadi Yiğido bir parça daha ye oğlum.
Hatta yememiş, bırakmış. Edi'nin annesi mi kaptı önünden diyeceğim. Bu normalde vermez. Ama kaptırmış. Oyun oynuyor zaten. Doydu o, doydu. Bu kez çünkü ben doğramadan verdim. Büyük parçalar halinde. Bakın görüyorsunuz, bu da oynuyor. Neco?
Kızım sen yedin mi? Hadi biraz daha vereyim sana. Gülizar sen hamilesin kızım. Ha şu parçayı da ye.
Eskiden normalde hiç yemiyordu. Haşlanmış. Sadece çiğ ciğer yiyordu. Şu an haşlanmış yiyor. İyi. Heh, hadi onu da ye. Eva, niye yemiyorsun? Bak dışarıda bekleyenler var. Aç kurtlar var. Şuna bak şuna. Şuna bak. Ulan Yiğido. Ararsın onu bak, mumla ararsın. Niye yemiyorsunuz? Şimdi birazdan yer o. Boncuk yine köşeye geçmiş yiyor. Fadik.
Kızım.
Hilmi de yok. Biraz önce buradaydı. Ben marketten geldiğim zaman. Şimdilik gitmiş. Ben kapıyı bir açayım. Bakalım bunlar ne yapıyor, ne ediyor.
Ediş gel sen ye oğlum Ediş. Ediş onların hepsini ye. Heh, Ediş gördü bak. Ediş size vermez.
Ediş zaten obur.
Kıtı kız, kıtı kız.
Heh, hadi. Hadi kızım hadi.
Ne oldu? Kıtı. Niye yemiyorsun?
Biraz elastik ya. Yerken sinirleniyor. Ha, şeyi de unuttuk bakın. Safinaz'ı da unuttuk. Şey zaten gelmedi. Neydi onun adı ya? Fazilet, Fazilet. Artık beynim sulanmış. Unutuyorum. Şu kedi yabancı bir kedi. Bir parça da ona atalım. Yesin, tadına baksın. Sana atacağım ama hep kaptırıyorsun Berduş. Oradan izliyorsun öyle. Bak Sarı hep kaptı yedi değil mi Sarı kızım?
Sarış kızım.
Güneşleniyor. Dur sana da vereceğim, dur. Nereye koyduk biz kovayı? Şuradaymış. İnşallah kaptırmaz. Çabuk çabuk. Bak bakıyor bir de oradan ha. Tam ben geri geri gideceğim. Bu sağ solu belli olmaz. Şimdi komodo ejderi de birden ortaya çıkar kapar. Sen niye yemiyorsun kız? Boncuk dur boncuk. Şu kediye verelim. Ona çünkü çok az vermiştik. Hayda. Çabuk sarıya kapacak sarı. Bu da saftirik çıktı. İkisini de kaptırdı. Yine yürekten yesin o zaman. Heh, al. Görüyorsunuz değil mi? Yemiyor. Oyun oynuyorlar. Güzel, güzel. Karnın doyurdu mu kızım? Güzel. Şimdilik yavrunun durumu iyi arkadaşlar. Kontrol ettim. Yaramaz bir durum yok. En azından yaşıyor. Kalan tek yavru. Cingöz'ün yavrusu. Burada artık sonlandıracağım ben. Gelmeyen kedilere de dediğim gibi ayırdım. Vermeye çalışacağım. Umarım ben gitmeden gelirler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.